Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Biz yine yazlığımıza geldik. Ayvalık Altınova'dayız. Bugünkü çekimimi size Altınova sahilden yapmak istedim. Hem akşam görüntüsünü çekmek istedim, hem de buranın sahilini, akşam gezintilerini, renkli ışıklarını göstermek istedim. Şimdi hazırsak başlayalım. Burası bir balık restoranı. Geçen sefer geldiğimizde buranın tadilatı vardı. Henüz açılmamıştı. Ama bu sefer açılmış. Sanırım 3 hafta önce buradaydık biz. 3 hafta önce tadilattaydı ve şimdi açılmış. Bir akşam mutlaka buraya gelmek lazım. Çok güzel puflarla süslemişler çimenlik alanı. Ve burada da yine Liman Otel var. Burası da sanırım evet Liman Otel Restoran. Liman Otel'e ait bir restoran yapmışlar. Ama tabii dışarıdan da yine giriş yapabiliyoruz. Burası sahilin kordon dediğimiz yerin başladığı yer.
Ayvalık ucu.
Ayvalık ucu. Değil mi?
Hı.
Ayvalık ucu burası.
Yol buradan. Ya buradan gideceksin ya buradan gideceksin Deniz. Hangi yoldan gidelim?
Hadi karar ver buradan. Bence de buradan gidelim.
Tabii ki de Covid-19 nedeniyle buralar hala sakin. Normalde burada kesinlikle yürünmüyor. Bayağı kalabalık bir <clears throat> sahil bandı burası. Ama şu anda boş olması <laughs> bizim için avantaj. En azından koronadan uzağız. Burada gün batımı çok güzel oluyor. Akşamları gün batımını burada izlemek. Çünkü deniz alabildiğine açık. Önünde hiçbir şey olmadığı için manzarası inanılmaz güzel oluyor. Daha önceki çekimlerimde manzarayı çekmiştim. Bunlar balıkçı tekneleri. Akşamları bunlar açılıyorlar. Hem balık tutmak için hem de neydi hayatım o bir tuttukları deniz patlıcanı tutuyorlar.
Deniz patlıcanı.
Geçen sene hatta talihsiz bir olay olmuştu burada. Haberlere de çıkmıştı.
Geçen sene evet.
Evvelki seneydi galiba. Evvelki seneydi. Deniz patlıcanı değil mi?
Öyle bir
Deniz patlıcanı tutmak için denize açılmıştı bir tekne.
bitki gibi bir şey galiba. Çıkartıyorlar onu. Dalgıç vurgun yiyorlar şöyle falan.
Ha.
Galiba öyle. Çıkartma şeklini bilmiyorum ama.
Ve tekne alabora olmuştu. Uzun süre kayıplar bulunamamıştı. Hatta 2 kişi de ölmüştü yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı çekimler olmuştu, haberleri falan da çıkmıştı. Bu da böyle çocukların hoplayıp zıpladığı, <laughs> enerjilerini attığı bir yer.
Burası her zaman daha canlı olur.
Evet.
Her yerden müzik sesi duyulur.
Hafta sonu olmasına rağmen
Hafta sonu olmasına rağmen evet çok boş. Kokoreççi açılmış buraya. Geçen sefer geldiğimizde yoktu.
küçük bir yer açmış.
Küçük bir yer açmış ama herhalde güzel ki önü dolu. Ben tabii Güneş Hanım'dan dolayı <laughs> sakatat yiyemiyorum. Ama Güneş bebek geldikten sonra yiyemediğim her şeyin acısını çıkartacağım.
Sakat olmayan atlara.
<laughs> Sakat olmayan atları yiyeceğim. <laughs>
Sakat at niye diyorlar acaba?
Neden?
Yorumlarda yazsınlar, biz de öğrenmiş olalım.
Evet. Evet, neden sakatat demişler. Bilen varsa yazsın. Burası İrada kafe restoran. Gündüzleri normal kafe, akşamları da böyle canlı müzik yapan bir mekan. Burası da değişmiş. Masalar konulmuş. Geçen sene burada da yerde puflar vardı. Görmüş olduğunuz işletme sahibi. <laughs> Biz çok haz almıyoruz. <laughs> O yüzden çok fazla çekmek istemedim. Daha önceki vloglarımda da söylemiştim. Müşteri memnuniyeti bizim için çok önemli. Müşteriye davranışları bizim için çok önemli. Müşteriye doğru davranmadıklarını düşündüğümüz için oraya gitmiyoruz artık. Burada çocuk parkı var. Ailelerin oturabileceği çay bahçesi, çocukların da rahatça oynayabildiği çocuk parkımız var. Buralar biraz daha hareketli galiba, değil mi aşkım? Daha hareketli.
Belki de çocuklardan dolayı.
Evet, çocuklardan dolayı olabilir. Şu anda karanlık gözükmüyor ama orada spor aletleri de var. Hatta ben bazı sabahlar, erken kalktığım sabahlar gelip orada spor yapıyordum. Güneş Hanım'dan önce. <laughs> Güneş Hanım'dan sonra tekrar gelirim inşallah. Evet, buralar daha hareketli. Burası Altınova. Ayvalık Altınova ilçesi.
Mahallesi, köyü.
Ayvalık'ın Altınova köyü, mahallesi, bandı, <laughs> sahil kesimi. Burada yine balık restoranları var. Şu ayın güzelliğini de çekmek istedim. Çok güzel bir manzara var.
Şöyle iskeleler var. Biz bu iskeleleri çok seviyoruz. Bunlar daha fazlaydı. Ama gördüğünüz gibi bakımsız kalmışlar. Ve çoğu da çökmüş. Çok uca gitme hayatım. Bu tarafa doğru gel.
Şuraya çek, çıkar mı?
Denizin güzelliği.
Deniz. Aa, çıkıyor.
Ya çok güzel. Gerçekten Ayvalık'ın denizi muhteşem güzel. Her koyu ayrı bir güzel. Yani biz koronadan dolayı çok gezemiyoruz ama Sarımsaklı, Dikili, Çandarlı buraların denizleri çok meşhur. Bademli değil mi? Bir de Bademli koyu.
Koyu.
İnşallah seneye daha detaylı gezeriz. Bu sene ne yazık ki çok gezemedik. Burası da Sandal Kafe. Daha önce burayı çekmiştim. Tekrar çekmek istiyorum. Daha önce çektiğimde bu kadar kalabalık değildi. Şu tarafa doğru yürüyeceğim ben. Şimdi daha kalabalık. Burası Ra Otel. Tuzu Kuru olarak da geçiyor. Ayvalık Altınova'nın meşhur otellerinden bir tanesi. Otelin
A klas tek kalite otellerinden.
kesinlikle A klas, tek kalite. Bakın otelde şuralar. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Yani butik otel olarak geçiyor. Burası otelin restorantı. Otel yine böyle. Şöyle göstereyim orayı. Çok beğeniyorum ben bu oteli. Ve burası da akşamları canlı müzik yaptığı kafe bar tarzında. Konsepti falan çok güzel.
Bu sene yok ama.
Bu sene yok, evet. Keşke olsa. Biz burayı çok seviyoruz. İşletme sahibi de gerçekten çok kıymetli ve müşterilerine çok, kesinlikle müşterilerine çok kıymet veren bir beyefendi.
Evet, iyi davranmış.
Biz geliyoruz buraya her akşam. Olmasa da haftanın 2-3 günü mutlaka geliyoruz. Şurada kenarlarında tabureler oluyor. Şöyle bar şeklinde. Şu alana puflar konuluyor.
Geçen sene tabii.
Geçen seneydi, evet. Burada yine localar var. Burada da oturuluyor. Fiyatları gayet uygun gelmişti bize. Tabii bu sene ne oldu bilmiyoruz. Bu sene açılmamış. Açılır mı onu da bilmiyoruz. Ama otelin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Evet. Bu akşam çekimi, ben gündüz çekimi de yapacağım. Gündüz çekimini de yarın yapmayı düşünüyorum. Şu görmüş olduğunuz ışıklı alanlar uzun köprü, Kumada'ya giden köprü. O köprünün sonunda muhteşem bir kum ada var. Ve denizi de inanılmaz güzel. Gündüz çekiminde mutlaka orayı çekmek istiyorum. Burası yine Altın Otel.
Jandarmanın önü sahil.
Evet, sahildeyiz şu anda.
İskele jandarma.
İskele Jandarma'nın önündeyiz. Burada yine dondurmacılar var. Şu anda Altınova çarşının içine giriyoruz.
Sahil, çarşı değil.
He, sahil. Burada işte küçük dükkanlar var. Tabii yine bazıları açmamış ne yazık ki. Şurası renkli kafe dediğimiz yer. Tam köşede çok güzel rengarenk masaları, sandalyeleri olan bizim de çok sık geldiğimiz bir kafe.
Değil.
Ama kafeydi.
Bu sene o da açmamış.
Bu sene ne yazık ki o da açmamış. Covid-19'dan dolayı. Biz onun yokluğunu çok arıyoruz. Çünkü her fırsatta geldiğimiz bir kafeydi. Burası yine böyle deniz ürünlerinin satıldığı, kolluk, mayo, deniz kıyafetlerinin satıldığı bir butik. Şurada şok marketimiz var. Alışverişlerimizi genelde buradan yapıyoruz. Daha önce bahsettiğim İmparator Dondurma ve tabii ki de İmparator Dondurma'nın sahibi Kenan abi.
Artı bu akşam 12'den sonra herkese bedava hayır var İmpo'da.
12'den sonra kapatıyor herhalde dükkanı.
12'den sonraymış. <laughs>
Biz 12'den sonra gelelim o zaman.
Kenan abi İmparator Dondurma'nın sahibi ve gerçekten eğer buraya yolunuz düşerse
Organik dondurmacı de. Doğal de.
doğal diyorum.
Sağlığını düşüren dondurmayı bu imparatordan yer.
<laughs> Ya <laughs> kesinlikle. Biz her zaman buraya geliyoruz. Buradan başka hiçbir yerde yemiyoruz. Şöyle bir yürüyelim, ondan sonra dönüşte uğrayalım.
Evet, tamam.
Dönüşte uğrayacağız Kenan abi. Burada yine kafeler var.
Yarın daha erken hazırlanır.
Şöyle küçük standlar kurulmuş burada. Takılar var. Bakın hep boş. Ne yazık ki turizmi vurdu. Buralar açıktı geçen yıllarda ama bu sene maalesef yok. Burada yazlık evler var. Küçük küçük evler, villalar. Buranın atmosferi çok güzel. <laughs> Hapşurdum.
Sağlıklı yaşam.
<laughs> Seninle beraber, kızımla beraber inşallah. Burası da kafeteryaydı ama çoğu yer açmamış. Burada böyle bir oyun alanı var. Geleceğin nesilleri burada oyun oynuyor. Küçük beyler görüyorsunuz. <laughs> Kuaförümüz var.
Burası yine böyle yürüyüş alanı. Ama gerçekten çok boş.
Hı hı.
Hiç böyle değildi. Yani çok boş. Yazık. İnşallah seneye böyle bir şey olmaz. İnşallah bu sene biter. İkinci dalga, üçüncü dalga olmaz gerçekten.
Bak bu kafede açmamış.
Ya burası da Tuğçe Kafe ama burası da açmamış. Yanında Seren Kafe var. O açık ama o da boş. Evet, bu şekilde bitiyor burası.
Can dalgıç.
Diğer yerler açmamış zaten, yol karanlık. Burada da evlerin olduğu yine sokaklar. Burası geldiğimiz cadde.
Burası Ayvalık tarafı, Altınova'nın sahili. Bir de Dikili tarafı <clears throat> Pırtı Pazarı denilen gezinti sahil bantı yok bu şekilde ama orada da gezinti bir bulvar şeklinde yer var. Pırtı Pazarı'nda olduğu yer.
Hı hı.
Bir dahakine de orayı gezdirebilirsin.
Evet. Bugün burayı gezdik. Bir dahakine de orayı gezeriz. Pırtı Pazarı dediğimiz yer adı biraz komik, Pırtı. <laughs> Ama içinde her şeyin satıldığı, işte kitabından tutun da terliğine, işte ev gereçlerinden tutun, çeyizlik havlulara kadar her şeyin satıldığı küçük küçük standların olduğu bir pazar, çarşı. Hatta orada Yıldırım'ın teyzesinin dükkanı da var, tezgahı da var.
Tezgah.
O da çok güzel takılar satıyor. Benim bütün halhallarım Özel teyzedendir. Çok güzel, çok kıymetli el işi yapıyor kendisi. Ama tabii pandemiden dolayı çoğu tezgah açmadı. Teyzemiz de açmadı. Ama bir dahakine mutlaka onun tezgahını da çekip göstermek istiyorum. Kendisinin Instagram sayfası da var.
Belki bayramdan sonra çek.
Belki bayramdan sonra, evet.
Veya bayrama.
Kendisinin Instagram sayfası da var. Öğrenip Instagram sayfasını da paylaşırım. Çok güzel el işi, boncuk işleme ürünleri var. Plaj elbiselerinden tutun, işte kolyesinden küpesine kadar her şeyi var. Evet, biz şimdi dondurmacımıza geldik.
Bak dondurma.
Dondurmamızı yiyelim. Her yer boşken görüyorsunuz. Kenan abinin dükkanı tıklım tıklım. <laughs> 3 tane dondurmacı gezdik. Hepsi boştu. Ama burası mükemmel. Merhaba. <laughs> Merhaba. Biz dondurma yemeye geldik. Karışık istiyoruz.
Sen
Kornet külahına karışık.
Batman parça.
Burada da yok yok.
Kenan abi gerçekten müşteri çekmeyi çok iyi biliyor.
O yok, çikolata koymasın.
Ve yok olmasın. Ve ekibi de çok iyi. Hanımıyla birlikte işletiyor burayı. Her şeyi var. Yani waffle dondurma, waffle, ayvalık tostu.
Ne yapıyorum şöyle?
Ne ararsanız var. Yolunuz buraya düşerse kesinlikle buradaki waffle'ı, her şeyi denemelisiniz.
Çek şu waffle'ı.
Hatta şu anda Kenan abi waffle yapıyor. Canlı canlı çekelim. <laughs> Dondurma yemeye geldik ama her an fikir değiştirebiliriz.
Waffle bizim işimiz kardeş.
Waffle kesinlikle Kenan abinin işi. Görüyorsunuz. Bu Kenan abinin eşi. Şöyle. <laughs> Şuradan. Biraz daha bakarsam dondurmadan vazgeçeceğim gibime geliyor. Bu da benim eşim. Eşi benzeri bulunmaz bir eş. Şimdi benim dondurmam hazırlanıyor. İçerisi de böyle.
En sevdiğin çiçeklere indirimli fiyatlarla abone ol, seçtiğin aralıkta düzenli olarak gönderelim.
Olsun. Islak mendilimizi alalım. Çok teşekkür ederim. Dondurmam şekil diyerek dondurmamı yemeye başlayacağım. Sevgilim başlamış bile. Biz şöyle oturalım, dondurmamızı yiyelim. Kapanış videosu için tekrar görüşmek üzere.
Niye oturacak mı?
Oturmayalım mı? Yürüyelim mi?
Ha, dönelim, işimiz var.
Dönelim, tamam, işimiz var. Hadi o zaman. O zaman oturmuyoruz, dönüyoruz. Tekrar geldiğimiz yoldan. Şimdilik burası böyle. Ben rahat rahat dondurmamı yiyeyim. Kapanış videosu için tekrar karşınızda olacağım efendim. Dondurmamızı yedik ve şimdi eve doğru gidiyoruz. Burası bizim evimizin olduğu sitenin girişi. Bakın burada evler hep böyle 3 katlı villa şeklinde. Tabii herkesin konsepti farklı. Böyle herkesin kapısında bir kişilik otoparkı var. Böyle böyle.
Evet. Yumuşak yumuşak.
Yumuşak yumuşak. Yalnız akşam yürüyüşü bir yandan iyi geliyor, bir yandan da gerçekten bana çok ağır geliyor.
Ama serin ama.
Hava güzel, serin.
Ama ben artık yavaş yavaş ağırlaşmaya başladım. <laughs> Son aylara giriyoruz. O yüzden <laughs> benim için yürümek çok zor oluyor. Aşkım kenara gel. Evler böyle bakın. Bir tane de satılık villa var burada. Şöyle. Herkesin bahçesinde meyve ağaçları var. Bizim bahçemizi daha önce göstermiştim. Yarın gündüz çekimi çekeceğim zaten. Gündüz çekiminde de görürsünüz. Herkes kendi terasında oturuyor. Bisikletleri var. Şöyle. İnsanların evini çok çekmek istemiyorum. Hayırdır kardeş diyebilirler. <laughs> Yani hoş bir durum değil yani.
Derler.
Bir de benim evimi çekse ben de rahatsız olurum. Hayırdır derim yani. Şöyle uzaktan çekeyim. Bazı evler çok hoşuma gidiyor. Mesela bunlar çok güzel ışıklandırma yapmış. Bir de şöyle bahçelerine ışıklandırma yapmışlar. Bu zaten site içerisinde benim en çok hoşuma giden ev. Şuradan şöyle çekmek istiyorum. Bakın salıncak falan koymuş. <clears throat> Küçük bir böyle herkesin bahçesinde kuyu var bu arada. Kuyuyu bu şekilde süslemiş. Daha önce çekmiştim, bizim evin kuyusunda da babam böyle bir baraka gibi bir şey yapmıştı. Hem içine kendi malzemelerini koyuyordu hem de kuyuyu saklamıştı. Bunlar da kuyuyu bu şekilde yapmışlar. Ay çok güzel değil mi? Böyle hepsi 3 katlı 3 katlı villalar. Bu da ağacı süslemiş. Top aydınlatmalarla. Evet. <laughs> Hüseyin iç suyunu diye bağırıyor. Bağırıyordu kocasına.
Kocası mı ne bileyim.
Hüseyin iç suyunu.
Bunların teras komple kapatmış.
Aa evet, terasları yok, kapatmışlar. Bunlar da böyle üstünü kapatmış. Bizim terasında yarısı kapalı. Yarısı açık. Çünkü çok fazla güneş giriyordu. Uyumak mümkün değildi. Gerçi şu anda da mümkün değil. Bizim odamız 3. katta. Daha doğrusu 3. kat bizim evimiz. Oda değil. <laughs> Çünkü <laughs> her şey bize ait. Duşu, lavabosu, işte buzdolabımız, ufak bir tezgahımız, odamız. Orası bize ait bir kat. Oda değil. <laughs> Bu da annemin komşusu Handan ablanın evi. Bu evi de çok beğeniyorum. Işıklandırma falan harika. Handan ablayı da çok beğenirim. Zaten çok sevdiğim bir bayandır. Burası iki blok. İkinci bloktan çıktık. Şimdi birinci bloğa geldik. Burası da bizim evimizin olduğu blok. Bizim tarafta kimse yok neredeyse. Hiç kimse gelmemiş. Çünkü bizim bölüm genelde gurbetçilerin olduğu kesim. Tabii onlara da yol yasağı olduğu için gelemediler. Ancak işte 2-3 ev dolu. Ve bizim arabamız. <laughs> Canım arabam. Herkesin beyaz atlı prens hayali vardı. Benim de beyaz <laughs> arabalı prensim oldu. Burası da bizim evimiz. Gündüz çekeriz tabii yine. Babamın arabası. Şu ve bizim evimiz. Şurası bizim evimiz. <laughs> Babamın bisikleti. Salıncağımız. Evet. Keyif köşesi. Burası da böyle bizim iç terasımız. Evet. Gezdik, gördük, dondurmamızı yedik, yürüdük, yorulduk, <laughs> öldük, bittik diyebilirim. Çünkü gerçekten benim için yürümek çok zordu. Yavaş yavaş ağırlaşıyorum ve yürümekte de çok zorlanıyorum. Bugünkü çekimimiz böyleydi. Altınova'nın akşam halini çekmek istedim size. Her zaman söylediğim gibi bize anı olsun, hatıra olsun diye. Sizlere de merak ediyorsanız ya da görmemişseniz, daha önce hiç adını duymadığınız bir yerse görün, keşfedin diye çekmek istedim. Nefes almakta da çok zorlanıyorum. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Bugünkü çekimim bu şekildeydi. Bir dahaki çekimde tekrar görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Gülümsemeyi unutmayın. Hoşça kalın.